238 bin metrekarelik bir alanda Kepez Belediyesi bir yatırım yapacak ve yaklaşık 10 milyon lira civarında yatırım maliyeti olan bir proje bu. Bu az evvel izlemiş olduğunuz proje. Bunu yapacak, cebinden hiç para çıkmayacak ve her yılda 632 bin Türk lirası belediyenin kasasına gelir girecek. Tabii bunun 25 yıl olduğunu, bu sözleşmenin 25 yıl olduğunu tefe tüfe artışlarıyla da kümülatif bir üst üste koyarak yani bir değerlendirme yaptığımız zaman yaklaşık 30 milyonun üzerinde bir bedel belediyenin kasasına buradan bu projeyle girmiş olacak. Artı belediye herhangi bir yatırım maliyeti altına da girmeyecek. Bununla beraber değerli dostlar, değerli arkadaşlar, eğer biz burayı kendimiz yapmış olsaydık bir kent ormanı modeli gibi yaklaşık 2 ila 2,5 milyon lira arasında da yıllık buranın sabit işletme giderleri olacaktı. Onlardan da elde edilen gelirler hesap edildiği vakit, çünkü burada her türlü bakım, onarım, aydınlatma, elektrik, su vesaire bütün giderler tamamıyla yüklenici firmaya ait. Bunlarla beraber hesap ettiğimiz zaman rakam 25 yıl üzerinden hesaplandığı zaman zaten çok çok farklı boyutlara ulaşıyor. Tabii biz burada fevkalade güzel bir tesisi belediyemize kazandırmak ve burada vatandaşlarımızın bu tesisten giriş, otopark, piknik alanları, yürüyüş alanları gibi ortak kullanıma açık alanların tamamında ücretsiz faydalanmalarını sağlamakla çok büyük bir işi başardığımızı ifade etmek isterim. Tabii buranın içerisindeki yatırımcı da ticari ünitelerinden para kazanacak ve oradan da elde ettiği gelirle de bu ödemeleri belediyemize yapacak ve belediyemiz de buradan hem doğrudan hem de dolaylı olarak inanılmaz bir gelire sahip olacak. Şimdi biz hep şunu söyledik, hep şunu ifade ettik. Dedik ki gerçekten Kepez'in çok önemli avantajları var. Kepez bugüne kadar burası bir arka mahalle psikolojisine bürünmüş. Adeta öğrenilmiş bir çaresizliğimiz vardı bizim. Biz dedik ki bu öğrenilmiş çaresizliğimizi ortadan kaldıralım ve biz zincirlerimizi kıralım. Bizim çok büyük avantajlarımız var. İşte o avantajlarımızdan bir tanesi de şehirle dudak dudağa, önünden raylı sistemin geçtiği, önünden lastik sistem ulaşımın geçtiği, her türlü otopark ihtiyaçlarına cevap verecek çok geniş alanları olan inanılmaz büyüklükte orman alanları var. Ve bu orman alanları işte hem şehrin nefes alabileceği noktalar ama aynı zamanda da Kepez'in çok önemli değerleri. Bu değerleri orman yapısını tahrip etmeden bir kültür sanat merkezi haline getirelim, bir yaşam alanı haline getirelim diye düşündük. Ve bu projenin aslında fikri arka planında, fikri kurgusunda bu var. İnşallah şimdi önümüzdeki süreçte daha yeni projelerle, daha güzel projelerle Kepez'i bir cazibe merkezi haline getireceğiz.